Çocuklar şimdi Yusuf, Enes ve Fatih Selim yarış yapıyorlar ve Hot Wheels'ın Six Lane setiyle bakar mısınız ne kadar uzun bir
Evet yarış yapıyoruz. Vay çok güzel.
Açıyorum.
parkurumuz var. Şimdi hangileri senin arabaların Yusuf?
Bak bunlar benimkiler.
Üç tanesi senin, üç tanesi Fatih Selim'e.
Bunlar da Fatih'inki.
Bakalım hangisi kazanacak?
Evet.
Üç, iki, bir, ateş. Hop. Aa, Yusuf'unki kazandı.
Yes!
Bakın altı numara kazandı.
Ben almak yok ama.
Hadi yeni arabalar alın.
Yusuf'un arabası da 6 numaradaydı. O yüzden Yusuf'un arabası kazandı.
Hadi yeni arabalar alın hadi.
Yeni arabalar bunları almıyorum.
Hadi bakalım yeni arabalar.
Ben yeni arabaları size vereceğim.
O kadar çok arabalar var ki. Bir tane ben Fatih Selim için bunu seçtim. Fatih Selim sen de seç teyzeciğim.
Ama o yok.
Yo ne o?
O.
Nasıl anlamadım ne?
Neden yok ki o?
Ama sen efsaneleri
Hayır o var niye olmasın? Hepsi var. Buradaki arabaların hepsi dahil. Hepsi. Sen de seçebilirsin. Bir dahakine sen onu seçebilirsin.
efsaneleri.
Yusuf gel sen de istediğini seç.
Sen bir dahakine sen onu seçebilirsin. Hadi.
Hayır.
Ne oldu anneciğim? Aa Fatih Selim. Niye o yok anneciğim? Niye teyzeciğim niye bu yok?
Çünkü bunu bu efsaneli.
He, efsaneli çok mu iyi gidiyor? O yüzden mi bu yasak?
Ha, o zaman bu a- adil değil.
O zaman bu elde Yusuf Fatih Selim'in bir dahaki elde Yusuf'un olacak bu sırayla. Fatih Selim efsane arabayı kullanmak istemedi. Onun için o kadar kavga ettik ama onu kullanmak istemedi.
Evet efsane arabayı bıraktılar. Adil bir oyun olacak.
Evet. Hadi bakalım.
Ve 3, 2, 1 başla!
3, 2, 1. Hop.
Yeah!
Hayır. 3 numara.
Fatih Selim kazandı.
Fatih Selim kazandı. Tebrikler teyzeciğim.
Bir bir oldu durum. Hadi gelin arabalarımızı alın.
Anneciğim ne oldu? Şimdi sıra 3. turda.
Yusuf e, sen de kazandığında Fatih Selim öyle yapmadı ama.
Enes sen niye hiç yarışmıyorsun? Ah aklıma bir fikir geldi.
Ben onunla kavga veriyorum.
Ben Enes'le yarışmak istiyorum.
Ne?
Evet şimdi ben kendime araba seçiyorum buradan.
Tamam o zaman.
Bir tane bunu seçtim.
Ben bunu
Bir tane bunu, bir tane de efsane araba seçtim.
Hayır bu el ben alacağım tamam mı? Tamam o senin olsun.
Şu an Fatih Selim biz yapıyoruz Enes abiyle. Benim arabalarım burada tamam mı? Ben buraya yerleştiriyorum.
Hayır ters ters.
Ters mi? Olamaz hemen düzelt onu.
Ben Enes abimin takımdayım.
Ah benim takımımda kim var?
Aa.
Tabii ki de oğlum var. Yusuf benim takımımda.
Tamam.
Bakalım anneciğim biz mi?
Hayır ben Enes abimin takımındayım.
Ne? Benim takımımda kimse yok mu?
Aa.
Ben şimdi hepinize karşı tek ben.
Burası senin takımın, burası da benim takımım.
Ben yeneceğim sizi.
Bu üçü senin takımın, bu üçü de benim
Üç.
Enes
Tamam.
takımım.
Üç.
abim bu efsaneli.
Evet, tamam.
Efsanevi mi koymuş? O zaman Enes
O
Üç,
kazanır.
efsaneli de efsane.
iki,
Bir. Ateş. Hop. Ah.
ben kazandım.
Ya olamaz ya.
Yes!
Yusuf sen nasıl bir evlatsın ya?
Efsaneli.
Bu efsane arabanın hızını bir test etmek istiyorum.
<laughs> ya olamaz ya. Heh, bakalım acaba ikisi arasında hangisi?
Bakalım efsane araba ne kadar hızlıymış. Bir dakika,
Dört,
Bir
iki tane.
dört, dört.
dakika sadece iki tanesi yarışacak şimdi Yusuf.
Tamam bakalım efsane arabanın hızı ne kadar mı?
Efsane araba ne kadar hızlı görmemiz lazım.
Oo!
Gerçekten çok iyiymiş.
Gerçekten de efsane arabaymış.
O arabayı istemekte haklıymışsınız çocuklar. Gerçekten müthişmiş yani.
Evet.
Peki bu oyunun yarı kazananı kim oldu?
Anne ama bu efsane bir arabadan daha da hızlı.
Berabere bitti.
Onu da göster bakalım.
Berabere bitti.
Efsane arabadan daha hızlı arabayı gösteriyorlar Enes.
Nasıl?
Bak efsane arabadan daha hızlıymış görelim şimdi.
Aa efsane arabayla bunu.
İki tane koyduk. Bakalım. Üç, iki, aa.
O ama o da Hayır ama orada takıldı.
Değil. Bir daha getir, bir daha getir. Takılmadan yapalım o zaman. Şuraya bakın her yer Hot Wheels oldu ya. Bir daha yapalım bakalım.
O zaman şöyle şuraya takılmaması için şu kenarlara koy.
Heh, evet.
Bak şuraya koy bir tanesini.
Ayrı ayrı koy bakalım ikisini de.
Bir tanesini de şuraya koy.
Heh, şimdi 3, 2, 1.
Tamam şimdi artık takılmaz.
Bakalım hangisi daha hızlı.
Ay yine takıldı.
Hop. İkisi de çok iyi ama.
Ama bir ama efsane araba kazandı.
Ama diğeri kazandı. Yusuf yine seninki kazanmadı.
Hayır bu gerçekten ice cream arabası.
Evet, o mu kazandı?
Aa, bu kayıyor.
Ben <laughs> bu kaldı burada. O zaman bu oyunun hepiniz kazandınız bu oyunda ama bir tek ben kaybettim. Ben çok üzülüyorum ya. <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.